Videoya hoş geldiniz. Bugün mod kurma speedrun atıyoruz. E T S iki'de modlar nasıl kurulur onu çok hızlı bir şekilde sizlere anlatıp geçeceğim. O yüzden videoyu sardırmayın ve sonuna kadar dikkatlice dinleyin arkadaşlar. Şimdi öncelikle E T S iki'ye sahip olmanız gerekiyor. Bu bir demosu değil, oyunun kendisi veya crackli hali fark etmez. Kendinize uygun sürümü buluyorsunuz. Bak sağ altta sürüm yazıyor kardeşim. Gördün mü? bir elli üç nokta bilmem ne falan yazıyor. Baştaki bir elli bizim sürümümüz. Sonra bize bir mod sitesi lazım. E T S iki nokta L T benim genelde kullandığım modları da hep buradan alırım. Aklınızda bulunsun, E T S iki nokta L T'yi unutmayın. Buradan bir elli olan modlardan beğendiğinizi seçip indiriyorsunuz. Daha sonra bu indirdiğiniz modu belgelerimde bulunan Euro Truck Simulator iki klasörün içindeki mod klasörüne atıyorsunuz ama sizde mod klasörü yoksa yeni klasör oluşturup kendiniz mod klasörünü açıyorsunuz. Daha sonra indirdiğiniz klasörün içinde bulunan nokta S C S olan dosyayı mod klasörün içine direkt gönderiyorsunuz. Eğer nokta S C S değil de direkt zip veya rar şeklindeyse önce bu zip'in rar'ın içine tıklayın. Bakın burada gördüğünüz gibi zip'in içinde nokta S C S dosyası mevcut. Onu buraya bu şekilde sürüklüyorsunuz. Eğer içinde nokta S C S değil de bu tarz dosyalar varsa da zip halinde mod klasörünün içinde bırakıyorsunuz. Bunu da unutmayın arkadaşlar. Modlarımızı mod klasörüne attıktan sonra mod yöneticisine giriş yapıyoruz ve mod yöneticisinde oynamak istediğimiz modları çift tıklayarak veya sürükleyerek bu sağ tarafta açık modlar kısmını alıyoruz. Daha sonra değişiklikleri onayla diyoruz. Sonra oyuna devam ediyoruz. Daha sonra burada hizmetler kısmında çekici galerici o mevcut, işte ona tıklıyorsunuz. Sonra sağ altta mod bayisine erişin diyor. Buraya geliyorsunuz ve burada genelde mod bayisinde indirdiğiniz modlar, açtığınız modlar karşınıza bu şekilde geliyor. Hem otobüs modum var hem de araba modum var. Eğer birden fazla modları açarsanız veya modunuz sürümünüzle uyumlu değilse çakışabilirler. Bunlar burada gözükmeyebilirler. Mesela atıyorum ki T R Z Pro'nun iki tane modunu aynı anda açarsanız sadece bir tanesi gözükebilir. Modların çakışma ihtimalleri var. Bunları da göz önünde bulundurun lütfen. Bütün modlar genel olarak bu şekilde kuruluyor. ProMods hariç, ProMods'un kurulumunda biraz daha farklı işlemler mevcut. Bütün hepsini sağ tık yapıp zip olarak ayıklama, rar olarak ayıklama bir şey yaptırıyorduk onlara. Ayıkladıktan sonra S C S dosyalarını bu şekilde atıyorduk. ProMods'un da kurulumu o şekilde yani. Sizlere mod kurulumunu speedrun şeklinde anlattım. Umarım bu video işinize yarar. iki saat gidip laf uzatmaya gerek yok. Hoşça kalın, kanala abone olun, like atın, yorum atın ve bildirimleri açıp takipte kalın. Saçlarımın da kusuruna bakmayın. <laughs>